İdrar kaçırmanın birçok nedeni bulunmaktadır. İleri yaş erkeklerde prostat, kadınlarda doğuma bağlı idrar kaçırmalar, fonksiyonel idrar kaçırma dediğimiz demans, Alzheimer, geçirilen cerrahilerden sonra sfinkter yetmezlikleri, bunun gibi sayılabilecek birçok neden idrar kaçırmaya neden olmaktadır. İdrar kaçırmanın tedavisi medikal ve cerrahi olmak üzere iki çeşittir. Medikal tedavilerde çeşitli ilaçlar verilmekte. Son dönemde stres idrar kaçırmaya da medikal tedaviler yapılabilmekte ama medikal tedavilerin başarısız olduğu durumlarda işin içerisine cerrahi girmektedir. Şimdi hastalarıma şunu söylemek istiyorum. Artık nenelerinizin, teyzelerinizin döneminde değilsiniz. Her türlü idrar kaçırmanın tedavisi yapılabilmekte. Bunun için son dönemde geliştirilmiş sakral nöromodülasyonlar, botoks tedaviler ve askı cerrahileri başarıyla kullanılmaktadır. Medikal tedaviye dirençli olan hastalarımızda biz idrar torbasının 30 ayrı bölümüne botoks tedavisi uyguluyoruz. Hastalarımız bir gece yatıyorlar, bir gece sonra sondasını çektikten sonra taburcu oluyorlar ve başarısı çok yüksek. Bazen tekrar 4 ayda 6 ayda bir tekrarlamak gerekebiliyor ama bazen de tek bir tedaviyle hastalarımız mutlu sona ulaşıyorlar. Sakral nöromodülasyon tedavisi son dönemde gelişmiş bir yöntem. Yeni bir yöntem olduğu için biraz pahalı olmakta ama şöyle yapılıyor. Sakrumda S3 dediğimiz bölüme bir elektrot ve pil yerleştiriliyor. Bu bir nevi kalp pili gibi ve idrarını tutamayan, idrarını hissedemeyen, bazen interstisyel sistit dediğimiz ağrılı durumlarda bu tedavi başarıyla uygulanmakta.
Sağlıklı bir yaşam için gerekli tüm bilgiler YouTube Medikal TV kanalımızda. Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu.